Sizlerle beraber.
Başla, yeniden başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evcilik videosu çekeceğiz. Hadi başlayalım. Videoyu durdurup geliyoruz. Ya öyle yapma ben. Allah. Arkadaşlar arıza oldu. Hemen videoyu durduracağız. Çok yaksın.
Arkadaşlar Mısır arkadaşım uyudu.
Ya niye arkadaşlar diyorsun?
Pardon, çok özür dileriz. Yeniden başlıyoruz. Ay kızım. Ya da dur sen uyu da ben sana yemek hazırlayayım. Ha. Çık çık çık. Kızım hadi uyan, yemek vakti.
Niye en sevdiğim şey.
Kızım. Hadi kalk. Şimdi arkadaşlar Mısır'a. Anneciğim ye bakalım. Arkadaşlar hemen bir durdurup geliyoruz.
Videodayız.
Merhaba.
Videodayım. Video başladı.
Of anneciğim. Hadi hızlıydı.
Hmm, Ben gördüm.
Doydun mu? Oraya koy hadi sen tekrar uyumaya. Evet, ama ağzındakini bitir. Sıra sıra bir geliyor, hadi kapatalım artık. Şimdi arkadaşlar e, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı daha kapatmıyor muyuz?
Hayır.
Tamam.
Acaba.
Bay bay diyelim. Kızım hadi uyan. Hoşça kal vakti geldi.
Hayır gelmedi.
Ama kızım of hadi uyu.
Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduracağım.
Ama vakti geldi.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı.
Teker teker söyle hem videoyu ve abone.
Hı. Hayır ben abone.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı, yorumlarınızı videomuzda çok seviniriz.
Bekliyoruz. Paylaşırsanız hoşçakalın.
Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.
Sen pozları kesin.